Daha önce hiç analog bir makineyle nasıl videolar çekebileceğinizi merak ettiniz mi? Bugünkü videoda birazcık bu soruyu cevaplamaya çalışacağım ve 35mm filme videolar çeken Lomokino'dan bahsedeceğim. Şimdi hazırsanız başlayalım. Selam, ben Nural, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir analog fotoğrafçılık videosuyla karşınızdayım. Ve bugünkü videoda fotoğraftan ziyade biraz daha uzun metrajlı sinema filmlerinden, bu filmleri nasıl çekebileceğimizden bahsedeceğim. Ve bunları oluşturmak için, yani daha uzun metrajlı videolar çekmek için benim kullandığım Lomokino'yu sizlere anlatacağım. Aslında yakın zamandaki bir videomda sinema filmlerinden ve bu filmlerin nasıl 35mm makinelere uyarlandığından bahsetmiştim. Geriye dönüp kaynağına, yani Kodak'ın sitesine baktığınızda Kodak Vision sinema filmleri 24 ya da 36 pozluk olarak üretilmiyor. Daha büyük balyalar halinde 10 metre, 15 metre, 20 metre, hatta daha büyük hacimlerle üretiliyor. Piyasadaki bazı fotoğrafçılar ya da bazı firmalarsa o balyaları kesip 24 ya da 36 pozluk olarak yeniden paketleyip satıyorlar. Bu süreçte de Kodak sinema filmleri normal standart Canon, Nikon herhangi bir 35mm makineyle kullanılabilir hale geliyor. Filmin özelliği ise videoda bahsetmiştim. Henüz izlemediyseniz yukarı linkleyeceğim. Oradan rahatlıkla bakabilirsiniz. Ama şöyle kısaca bir değinecek olursak filmin üzerinde remjet denilen bir katman var. Bu nedenle özel bir film banyosu gerektiriyor. Çünkü o remjet katmanın filmin üzerinden sökülüp çıkartılması gerekiyor. Bu yüzden de sinema filmi 35mm makinenizde kullansanız bile özel bir film banyosuna ihtiyaç duyuyorsunuz. Ben bugünkü videoda balya filmlere çok değinmeyeceğim. Çünkü benim o konuda çok büyük bir deneyimim yok. Balya olarak satın alabildiğiniz şu an sadece Kodak'ın ürettiği sinema filmleri var. Daha önceden Fuji ve Agfa'da film üretiyormuş ama şu an sadece Kodak hala üretir halde. Bu konuda en iyi bilgilere de zaten Kodak firmasının sitesinden ulaşabiliyorsunuz. Ben aşağı açıklamalar kısmına gözüme çarpan, ilgimi çeken sayfaların linklerini ekleyeceğim. Eğer merak ederseniz dönüp bakabilirsiniz. Çünkü Kodak'ın sitesinde ürettikleri farklı filmlerden, dünya çapında bu filmlerin nerelerde banyosunun yapılabileceğine, Oscar'lara ya da Cannes Film Festivali'nde gösterime giren filmlerden hangilerinin Kodak sinema filmiyle analog olarak çekildiğine kadar çok farklı bilgilere ulaşmak mümkün. Örneğin Quentin Tarantino şu ana kadar neredeyse tüm filmlerini, yanlış bilmiyorsam, analog Kodak filmleriyle çekmiş.
Benim uzun metrajlı balya filmlerle çok büyük bir deneyimim olmadığı için ben kendi videolarımı, yani kısa filmlerimi Lomokino'yla çekiyorum. Lomokino kaç film makinem var videosunda göstermiştim. Lomography'nin bir ürünü. Standart 35mm film kullanıyor. Bunun içerisine sinema filmi takmak zorunda değilsiniz. Kodak'ın, Fuji'nin, Lomography'nin, Agfa'nın, herhangi bir markanın standart istediğiniz 35mm filmini takabiliyorsunuz. Farkı ne diğer makinelerden? Normal analog bir fotoğraf makinesiyle ben 36 pozluk film taktığımda 36 tane birbirinden bağımsız fotoğraf çekiyorum. Bunun durumundaysa birazdan tararken göreceksiniz, biraz daha ince uzun görüntüler elde ediyorum. Çünkü makinenin içerisindeki pozlama alanı şurada görünüyor. Şu orta kısımdaki ince alan ve bunun yaptığı şey 36 pozluk filmi 4'e bölmek. Yani 36 yerine 144 kare gibi bir şey çekiyorsunuz. Kullanımı inanılmaz kolay. Şu an içinde film olmadığı için rahatlıkla çeviriyorum ama film olsaydı şu an bir video çekiyor olacaktım. Tek yaptığınız kolu çevirmek bir film çekmek için. Sonrasında bunu birleştirmek birazcık zahmetli. Ben kendi yöntemimi anlatacağım ama farklı yöntemlerde kullanmak mümkün. Şimdi gelelim film takma ve çekime. Daha önce Finlandiya'daki bir iki farklı mevsimi içeren videolar yayınlamıştım. Bu sefer Finlandiya'da ilkbahar videosunu düzenliyor olacağım. Bu videoda onu göreceksiniz. Peki çekimi nasıl yaptım ve filmi nasıl taktım? Gelin ona bakalım. Gelelim Lomokino'ya film takmaya. Normalde pek çok makinede filmi taktığınızda düz bir şekilde ucunu çekip ilerletirsiniz. Bunun durumundaysa birazcık ters takmak gerekiyor. İnsanın elini birazcık zorluyor bu. Çünkü çekim yaptığınız kısım makinenin benim açıp kenarı koyduğum kapak kısmında. O yüzden de filmi makinenin içerisine ana kasa kısmına yerleştirdikten sonra ucunu çekip karşı taraftaki bir kancaya geçirmek gerekiyor. Bakalım becerebilecek miyim? Beceremedim. Bir kez daha deneyeceğim. O yüzden ben her yeni film taktığımda hani birazcık 1-2 dakika kadar uğraşıyorum bununla. Normal hani bir Canon'a, Nikon'a film taktığım kadar hızlı takamıyorum maalesef. Ama ilerlediğini gördükten sonra rahatlıkla kapağını kapatıp çekime geçebiliyorsunuz.
Çekim kısmını gördünüz. Film banyosunu yaptıktan sonra nasıl taranıyor ya da dışarıda siz tarattığınızda sonuçlar nasıl çıkacak, birazcık da onlardan bahsedeceğim. Lomokino filminizi dışarıda bir fotoğrafçıda tarattığınızda size dörtlü dörtlü parçalar halinde teslim edilecek. Çünkü standart fotoğraf tarayıcıları, yani profesyonel fotoğrafçıların kullandığı cihazlarda 4 tane fotoğraf Lomokino'nun çektiği standart bir normal makinenin fotoğrafının boyutunu gösteriyor. O yüzden de dörtlü dörtlü bir şekilde taranıyor. Bunun sonucunda da aslında 36 tane dörtlü fotoğrafınız olmuş oluyor. Ben hayatı kendi adıma biraz kolaylaştırmak için sayıyı biraz azaltıyorum ve sadece 12 ya da 13 dosyayla uğraşmış oluyorum böyle uzattığımda. Devamında yaptığım bir şey de dışarıda siz bir fotoğrafçıda bunun taramasını yaptırdığınızda aslında yine uğraşmayacağınız bir aşama. Çünkü otomatik o büyük tarayıcılar birden 36'ya kadar numaralandıracak fotoğrafınızı. Benim durumumdaysa benim tarayıcımda işte bir seferde 4 tane taramış oluyorum ince uzun seçtiğimde. Ama bu 4 taneyi sıralı bir şekilde taramıyor. Yani 1, 2, 3, 4 yapmıyor da biraz daha karışık yapıyor. O yüzden geri dönüp resim hallerinde birinin başlangıcıyla diğerinin bitişi neredeymiş birazcık onu kontrol edip sonrasında da dosyaların isimlerini yeniden düzenlemek zorunda kalıyorum. Peki benim durumumda ben 12 ya da 13'erli gibi daha ince uzun bir şekilde taradım fotoğrafları. Siz dışarıda tarattığınızda fotoğrafçı size onları dörtlü dörtlü bir şekilde verecek. Buradan videoya dönüştürmek için neler yapabiliriz? Burada birkaç olasılık var. Lomography'nin sitesinde benim fi tarihinde bir 10 sene kadar önce indirdiğim Autokino denilen bir program vardı ve bu program şu an yanında ekranını görüyorsunuz. Siz fotoğrafları tutup çekip içerisine attığınızda size bölüp tek tek kareler halinde veriyordu. Şu an aktif olarak bulamıyorsunuz sanırım. Linkini aşağı yine eklerim ama galiba artık indirilmiyor. Bir de yani çok eski bir Windows sürümünde çalışan bir program bu. Maalesef ki yeni sürümlerde çalışıp çalışmadığını bilmiyorum ya da benim durumumda Mac'te çalışmıyor. O yüzden de daha önce bir iki videoda Pine diye bir uygulamadan ve internet sitesinden bahsetmiştim. Ben birazcık Pine'dan faydalanıyor olacağım. Şu an ekranımı görüyorsunuz. Burada PineTools'un ana ekranı açık. İçerisine girdiğinizde şu Images'in altında Split diye bir seçenek var. Ben onu kullanacağım. Bir de bulabilirsem tabii ki. Split Image dedim. Sonrasında Choose File dediğimde burada zaten en son bunu seçmiştim. Dik bir şekilde şunu kaydediyorum buraya ya da yüklüyorum.
Saydığımda burada 11 tane kare varmış. Horizontal bir şekilde bunu 11'e böleceğim ve sonrasında hepsini tek tek downloads'uma indireceğim. Buradan sonra yapacağım şey ise iMovie'yi kullanarak bunu bir videoya dönüştürmek. Videoya dönüştürürken öncelikle ben iMovie kullanıyorum. Tüm videolarımda aslında bu programı kullanıyorum. Bu da bir istisna değil. Birinci olarak bir kapak görseli ekliyorum. Daha böyle hani şık görünsün diye. Çünkü birazdan bunu YouTube'a yükleyeceğim. Sonrasında taradığım kareleri buraya atıyorum. 144 ile hani 150 civarında bir şey çıkıyor 36 pozluk filmden. Eğer ki üretici firma birazcık filmin sonunda pay bıraktıysa. Sonrasında 0,2 ya da 0,3 saniye gibi bir süreyi deneyip ne kadar akışkan göründüğünü kontrol ediyorum. Günün sonunda uzun metrajlı film dedik ama 36 pozluk bir filmle aslında sadece 30 saniye gibi bir görüntü elde ediyorsunuz. Daha uzun bir şey çekmek isterseniz tabii ki birden fazla 36 pozluk filmi birleştirmek mümkün. Ben daha önce 4 ya da 5 film birleştirdiğim videolarda yapmıştım. Onlar için de YouTube'daki playlistimi ekleyeceğim. Eğer merak ediyorsanız dönüp bakabilirsiniz. Sonrasında bir de tabii ki arka plana bir müzik indirmek lazım. Onun için de normal YouTube'un kendi copyright gerektirmeyen müzik arşivinden faydalanıyorum. İşte buradan şimdi bakacağım, içime sinen bir şarkı olursa arkasına onu ekleyip videoyu YouTube'a yükleyeceğim. Bugünkü video sanırım şu ana kadarki en fazla teknoloji içeren videolarımdan bir tanesi oldu. Çünkü normalde film banyosu ya da taraması bana bu kadar teknolojik gelmiyor. Burada videoyu oluşturmak için iMovie kullandığımdan biraz daha bilgisayara bağımlı hale geliyorum. Ama bu Lomokino'yu kullanmayı sevdiğim gerçeğini değiştirmiyor. Çünkü fotoğraf çekmekten ziyade biraz daha uzun bir anıyı kaydetmiş oluyorum bununla. Şu an işte bugün o videoyu da yükleyeceğim. Merak ediyorsanız izleyebilirsiniz. Finlandiya'da baharı çektim.
Yaz bitmeden yazı da çekeceğim ve hani Finlandiya'da 4 mevsimin bir kaydını almış olacağım kendimce. Onun dışında işte İstanbul'da çektiğim bazı videolar vardı. Daha sokaklarda dolaşırken çektiğim. Zaten videoyu düzenlerken söylemiştim. İsterseniz eğer birden fazla filmi peş peşe kullanıp yine bir videoya dönüştürmeniz ve daha uzun metrajlı bir şey çekmeniz mümkün. Ama tabii ki hani Quentin Tarantino'nun çektikleri uzunluğunda yapmak için biraz fazla masraf yapmak gerekecektir. Gelecek bir videoda eğer 8 ya da 16 mm sinema filmi çeken bir makine bulursam o filmlere değinip onların sonuçlarını nasıl dijital bir ortama aktardığımdan da bahsetmek istiyorum. Ama hani bugünün özelinde maalesef ki birazcık 35 mm ile sınırlı kaldık. Eğer Lomokino ya da bu tarz küçük videolar oluşturmakla ilgili sorularınız varsa her zaman aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden gelen en kısa sürede geri dönüş yapmaya çalışırım. Ayrıca gelecek videoları kaçırmamak için hemen kanalıma abone olup bildirimleri açmanızı öneririm. Bu arada Finlandiya'da bahar videosunu merak ediyorsanız yukarı linkliyorum. Hemen tıklayıp onu da izleyebilirsiniz. Bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.